Arkadaşlar, Takı Tasarım Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün bisiklet bileklik nasıl yapılır onu göreceğiz hep beraber. Çok güzel ve değişik bir bileklik olacağına garanti veriyorum arkadaşlar. Lazım olan malzemelerimiz iki çeşit bakır tel incesinden, biri siyah olabilir, biri sarı olabilir. İki tane de düğme arkadaşlar. Renk seçimi size kalmış. Şimdi ilk başta şu şekilde bakırımızdan yaklaşık şöyle diyelim bir bilek boyu kadar, biraz daha büyük keselim. Kesiyoruz. Ve şimdi bunu arkadaşlar şöyle hemen biraz daha yakın göstereyim. Şuradan geçiriyoruz bakın. Bu şekilde. Bu şekilde geçirdikten sonra bir daha tekrar şöyle alttan geçiriyoruz bu sefer de. Evet. Şimdi bu şekilde birleştirelim. Evet. Ondan sonra şunları şöyle büküp bir, iki, üç kere büktükten sonra arkadaşlar şöyle şuralarını tutalım. Şöyle keselim. Şöyle eşitleyelim, öyle keselim daha iyi. Evet. Şimdi bakın. Bunlara ne yapacağız? Hemen size gösteriyorum bakın. Şöyle düz bir pense alıyoruz. Şu şekilde kıvırıp ondan sonra şöyle kıvırıyoruz bakın. Bu şekilde, evet. Bakın aynen şu şekilde. Şimdi bunu şöyle çeviriyoruz arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde şöyle bükelim önce. Evet. Şimdi şöyle büküyoruz. Bu şekilde bakın.
Bakın bisikletimizin ön tarafı oldu. Şimdi gelelim öteki tarafına. Deminki kestiğimizden biraz daha uzun kesiyoruz. Şöyle yapalım. Evet. Ve şimdi şu şekilde birleştirelim. Ve şimdi gelelim şuraya. Buraya geliyoruz ve penseyle şunun ucunu sıkıyoruz biraz. Evet. Sıktıktan sonra şöyle yapalım. Gelelim buraya. Şurayı bükelim böyle. iki, şöyle üç diyelim. Evet. Evet, büküyoruz ve şu şekilde büke büke gelelim şöyle arkaya doğru. Çok fazla da bükmeyelim. Normal bir büküş olsun. Evet. Evet, geldik. Şimdi ne yapıyoruz? Bu sefer şöyle yine bunu üstten bir tanesini geçiriyoruz. Arkadaşlar. Üstten geçirdikten sonra şu şekilde şuradan sokuyoruz. Bir daha. Şimdi bunu da alttan arkadaşlar geliyoruz. Alttan alıyoruz. Evet. Şimdi bir daha şunu şöyle şuradan takıp bu sefer birini de şöyle alttan yine geçiriyoruz. Ve şimdi üste birleştirdik ve şöyle açıp bir kere büküyoruz. Ondan sonra şöyle şuradan keselim. Evet. Şöyle bunu bükelim.
Ucunu kestikten sonra şöyle pensemizle şu şekilde yapıyoruz bakın. Ve şimdi bunu koltuk haline getiriyoruz bu şekilde. Şöyle daha genişletelim. Evet. Şimdi şurasını, en başını iyice sıkıyoruz çıkmaması için. Evet. Şöyle sabit oldu. Evet arkadaşlar, şöyle de biraz bükelim. Evet, aynen. Ve şimdi bakırımızdan yarım metre yarım metre ölçüyoruz ve kesiyoruz. Düzeltin. Ve şimdi ortaladık, büktük ve getiriyoruz. Bu şekilde üstten şurada birleştirip bir kere büküyoruz. Sonra bunu şöyle bu alttan takıyoruz. Evet. Şimdi şu şekilde yapıyoruz. Bakın böyle bu şekilde büküyoruz. Yuvarlıyoruz. Demiri üste alalım. Evet. Şimdi şunu şuradan taktık. Şöyle getirip şimdi şöyle yapıyoruz bakın. Şöyle büküyoruz. Hem daha sağlam olmasını sağlıyor. Buraya kadar geldik. Şimdi şunun içinden geçiriyoruz bakın. Evet. Ve tekrar şöyle yapıyoruz. Şu şekilde. Bir de şu şekilde.
Yaptıktan sonra hemen şimdi şunu bakırların arasından altından geçiriyoruz. Evet. En sonunda düzeltme yapacağız. Şimdi uçları temin ilk başta bisikletin kafasını yaptığımız gibi şöyle büküyoruz ve şöyle hemen yatıracağız bakın. Bakın şöyle. Evet. Şimdi gelelim şuralara. Buraları böyle çeviriyoruz. Yuvarlak olması için düzeltiyoruz elimizle. Bisikletimize de şöyle bir yön verelim. Evet. Evet arkadaşlar. Bisikletimizin şu an iskeleti olmuş durumda. Bakın bu şekilde. Şimdi bunu bilekliğe çevireceğiz. Bilekliğimizin sonunu saç lastikleriyle yapacağız arkadaşlar. Yani şunlarla bu şekilde şu aradan bir tanesini geçirelim. Ve onu da şunun içinden geçiriyoruz. Evet. Böyle yaptık. Bir tane de buradan geçiriyoruz. Evet. Bu şekilde yaptıktan sonra <clears throat> şimdi gelelim bunları dizmeye. Bak. Bu şekilde diziyoruz. Bunu elle yapıyorsunuzdur zaten siz ama ben makineyle yapacağım. Evet. Şimdi çeviriyoruz ve bunu buraya takıyoruz.
Buradakini alıp şöyle bunları çıkartıp karşıya takıyoruz. Evet. Sonra şu en sonunu tutuyoruz. Böyle çekiyoruz. Ve bundan sonra da buradan bir tane klipsini alıyoruz bunun. Nerede o klipsi? Evet. Bir tarafına klips takıp şunu onu da öteki tarafına takıyoruz arkadaşlar. Evet. Ve şimdi böyle bir bisikletimiz oluyor arkadaşlar. Evet. Hem rainbow loom yani diy bileklik hem de bisiklet. Güzel değil mi arkadaşlar? Evet. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.